Miraç, oyun oynayalım mı şimdi seninle?
Hadi Miraç'a test yapalım. Bizi ne kadar tanıyorsun Miraç?
Hadi gel.
Olur mu?
Hadi kalk.
He? Hadi gel bakalım. Burası senin sandalyen.
Tamam.
Evet. Bu da senin kılıcın. Buyur. Şimdi Miraç'a...
Ama birlikte patlatayım.
Tamam, birlikte patlatalım. Miraç'a şimdi sorular soralım abisi. Ne soralım?
Ben kaç yaşındayım Miraç?
Dört.
Dört mü? Bilemedin. Patlat.
Yanlış. Yukarı. Hadi.
Miraç kaçtı arkadaşlar.
Hadi, hadi gel.
Hayır.
Ama öyle olmaz.
Tamam, gel birlikte patlatalım.
Gel birlikte patlatalım. Otur. Gel.
Gel.
Ben patlatayım o zaman. Otur.
Ya!
Tamam.
Gözük sen pat.
<laughs> Ay, korktum.
Patlattık.
Elime bakın, elime böyle kaldı.
<laughs>
<laughs> Korktum. Miraç ne yaptın?
Tamam, geç otur şimdi yerine.
Hadi.
Şimdi.
Şimdi ben soracağım. Soruyu ben soracağım. Miraç, hmm, benim en sevdiğim yemek.
Ee, pilav.
Ne pilavı ya? Ben pilavı hiç sevmem ki.
Ee, top yeme.
Top yemeği de değil. Top yemeği ne bu arada?
Nohut.
Arkadaşlar bu arada bizim top yemeği nohut oluyor. Top yemeği ne diye merak edenlere söyleyelim değil mi?
E, seversin.
Sevmem. Aa, en çok sevdiğim.
Tatlı.
Evet, bildi abisi, bildi. Balon patlatmaya gerek yok.
Tamam.
Hadi sen sor.
Benim saçım hangi renk? Senin saçın hangi renk Miraç?
Ee,
<laughs> Surata bak.
siyah.
Bildi. Şimdi sıra sende annesi.
Ozan. Ben kaç yaşındayım Miraç?
Dört.
Dört mü? Sen herkes dört yaşında mı? Gel otur şuraya. Gel. Tamam tamam tamam. Tamam, sakin sakin.
Arkadaşlar Miraç balonlardan çok korkuyor galiba ya.
Otur, beraber patlatacağız. Otur.
Hayır.
Tam dinlenerek patlatalım. Gel yanıma, dinlenerek patlatalım. Tam sakin ol.
Çok sinirlendi.
Dinlenerek patlatalım. Gel ayaktayken. Al.
Hayır.
Ama vurulmaz. Ayıp.
Hayır.
Patlatmayacak mıyız?
Hayır.
Arkadaşlar Miraç balonlardan korkuyormuş. Onun için. Aa, sürpriz. Bunlar ne? Ay abisi mısır mı koydun? He?
Hadi otur bakalım.
Bu?
Hayır.
<laughs> Gel, korkmana bir şey yok.
Miraç senin...
Korkuyor.
Korkmana bir şey yok. Ay nereye saklandın Miraç? Nereye saklandın sen? Bak bak. <laughs> Miraç nerede? Miraç neredesin? Miraç.
Fokus pokus. Sen
Aa,
Aha.
git.
Aa, hokus pokus yaptı.
balonun içinden uçak çıkmış.
Yok oldum ben, yok ol. Aha.
Fokus pokus.
Bak Miraç, balonun içinden uçak çıkmış.
Aha, yok oldum. Aa, hadi gel Miraç, balonun içinde uçak çıkmış. Miraç hokus pokus yapıyor bize Miraç.
Fokus pokus. Abim gitti.
Abisi gitti. Tamam, hokus pokus yaptın, abin gitti. Gel hadi.
Gel.
Patlat.
Hadi gel ama.
Patlatayım mı?
Patlat.
Tamam gel patlatayım.
Hadi gel beraber patladım.
Hayır.
Beraber. Beraber.
Hayır, ben yapmadım.
Beraber.
Sen patlat.
Tamam.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Tamam korkuyor. Hadi bunu da sen patlat Mehmet. Hadi. Huhu.
Ya bunlar ne?
Etraf, etrafı süpürme işi Miraç'a kaldı. Bak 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 nereden çıkıyor. <laughs> Miraç nereden çıktın sen?
Aa!
Ne oldu? Aa, Aa, Mehmet ne yaptın? <laughs>
Güzel. Hayır!
Tamam gel. <laughs> Tamam. Gel. Gel.
Ya onu da patlama ya!
Tamam patlatmayacağım tamam.
Tamam tamam. Tamam gel oğlum sen gel. Abisine ceza vereceğiz. Gel. Ay şu üstün. Ay şu üstünün başın haline bak Mehmet ya. Ne yaptın?
Ya tamam ben özür dilerim, ben gidiyorum oturacağım ya.
Ya of. Mehmet ne yaptı böyle? Hokus pokus yap şunu yok et.
Fokus, fokus.
Eyvah.
Sen git.
Ha, Mehmet yok oldu.
Yok oldum ya.
Bak sadece gölgesi kaldı. Bak. <laughs> Mehmet yok, gölgesi kaldı. Gördün mü? Hadi beni de yok et.
Fokus, fokus. Sen git.
Ah, ben de gittim. Bak ben de gittim. Yok oldum. <laughs> Tamam Mehmet, tamam hadi gel. Gel onu biz patlatalım beraber. Hadi beraber biz patlatalım.
Tamam patlatalım.
Sen oradan bak. Tamam sen oradan bak. Bana bak. Hadi gel biz patlatalım. Hadi.
Yok.
Evet arkadaşlar Miraç hala orada saklanıyor gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Biz au, kendimiz patlatırız. Patlattık. Tamam bitti. Hadi gel bakalım bitti. Hadi gel.
Bitti bu kadar.
Bitti. O kalacak.
Bu, bu, bu kaldı kalacak, bunu sen oynayacaksın.
Ha, onu patlatmayacağız. Hadi gel artık. Gel bakalım. <laughs> Tamam. Tamam hadi arkadaşlara bay bay yap. Çık oradan, patlatmayalım. Tamam el, el salla. Tamam. Gel el salla. Hadi arkadaşlar bana bakar mısın? Bak bak. Tamam balon patlatmıyoruz. Arkadaşlar Miraç'ın aksiliği tuttu. Balonlardan korktu. Onun için kusura bakmayın.
Tamam bak elimde balon yok, elimde balon yok, bakar mısın?
Hadi. Evet elimizde balon yok. Bak hadi.
Bak gel gel hadi.
Bay bay yap arkadaşlara.
Gel otur koltuğuna bay bay yap hadi.
Hadi. Hadi anneciğim. Gel.
O, o üstüne basma, üstüne basma.
Tamam bak.
Üstüne basma. Geç otur. Ya, bak ben üstüne bastım ya.
Allah senin yüzünden.
Hep Mehmet'in yüzünden. Hep yerde ne var? Yerde... Mehmet ne yaptın?
Aa ıslattım Miraç'ı.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Miraç ne yapıyorsun?
Yerden Miraç <laughs> onlar topluyorsun. Miraç onlar yenmez yenmez kalk. <laughs> Miraç, Miraç yerden tavuk gibi şey topluyor. Yem topluyor. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay. Miraç bay bay.
Bay bay.